Aziz Kadir Yemek kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere harika dana eti ve patlıcanlı sicak salata tarifini paylaşacağım. Salatamız lezzeti mükemmel, harikadır. Benim en çok sevdiğim salatalardan biridir. Umarım sizin de hoşunuza gidecektir. Sizi çok bekletmeden nasıl yapılacağını göstereyim. Evet arkadaşlar, salatamızı hazırlamak için patlıcan, çeri domates, havuç, dolma biber, kapya biber, kuşbaşı şeklinde kesilmiş dana eti, ayçiçek yağı, %5 oranda sirke, soya sos, karabiber ve tuz lazım olacak. Şimdi salatamız nasıl yapılacağını göstereyim size. Havucumuzu ince jülyen şeklinde keseriz öncelikle. Elinizde rende varsa rendeden de çıkarabilirsiniz havucu. İnce ince aynı şekilde olur. Salatamız için bu kadar havuç yeterli olacaktır. Havucumuzu ufak bir kabın içine alıp üzerinden biraz tuz serpiştiririz marine yapmak için. 2 yemek kaşığı kadar beyaz sirke ekleriz. Biraz karıştırırız yumuşasın diye. Bu şekilde biraz bekletiriz. Havucumuz bekleyene kadar da bir adet kuru soğanı jülyen şeklinde kesip etimizle beraber kavurmaya hazırlayacağız.
Havucumuz biraz bekledikten sonra yumuşayıp suları çıktı. Bir kabın içine süzdürüyorum. Suyunu süzdürdükten sonra küçük bir rendeni alıp üzerinden bir diş sarımsağı rendeden geçiriyorum. Sarımsağımızı rendeden çıkardıktan sonra güzel bir karıştırıp kenara koyuyoruz. Bundan sonra bir adet patlıcanımızı alıp et gibi küp küp şeklinde keseriz. Patlıcanlarımız çok büyük olmasına gerek yok. Çok büyük olursa da pişmesi biraz zor olur.
Patlıcanlarımızı kestik. Şimdi bir kabın içerisine alıyoruz.
Patlıcanlarımızı kestik, küp şekline getirdik. Üzerinden biraz tuz serpiştiriyorum. Patlıcanları yumuşatsın, sularını çıkarsın diye. 3-4 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Sirkeni koyduktan sonra biraz karıştırıp dağıtıyoruz sirkeni, tuzlar her yere dağılsın diye. Karıştırdıktan sonra 15 dakika beklemeye koyacağız kenara.
Bu arada patlıcanlarımız beklerken arkadaşlar dolma biberimizi keselim, kapya biberimizi keselim. Eğer salatayı çok yapacaksınız, ona göre malzemelerinizi çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tenceremizi biraz dibini kaplayana kadar ayçiçek yağı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız da kızdı. Şimdi etimizi koyuyoruz. Biraz kavuruyoruz etimizi. Kapağını kapatıyorum. Biraz kapağı kapalı şekilde beklesin. Et suyunu bırakacaktır öyle. Bakın arkadaşlar, bu şekilde suyunu bıraktı et. Biraz kavuracağız. Üzerinden biraz tuz serpiştiriyorum tadına göre. Suyunu çekmeden önce tuzunu eklersiniz. Lezzet suyunu çekerken tuzunu da çeker, güzel lezzetli olur.
Biraz karabiber ilave ediyorum. Herkes sevdiğine göre farklı baharatlar ekleyebilir. Nane, kekik. Eğer acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz.
Biraz fesleğen ilave ediyorum. Lezzeti güzel olsun diye. Güzelce karıştırıyorum.
Etim suyunu çekiyor. Şimdi kesmiş olduğumuz soğanımızı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Biraz karıştırıp kavurdum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Soğanlarımız da suyunu bıraksın diye. Soğanların suyunu et kendisi çekecek. Böyle çok lezzetli olur. Evet arkadaşlar, soğanlarımız yumuşayıp suyunu bırakana kadar patlıcanlarımız biraz su bırakmış. Suyunu süzdürüyoruz.
Patlıcanımızı suyunu çıkarttık. Şimdi güzelce bir çalkalayacağız suda. Sonra kuru bir kabın içine alacağız.
Salatamız çok sirkeli olmasın diye.
Evet arkadaşlar, patlıcanımızı güzelce çalkaladım, kuruladım. İçine bir tane yumurta ilave ediyorum.
Yumurtamızı koyduktan sonra üzerinden bir çay kaşığı kadar tuz serpiştiriyorum.
Tuzunu çok serpiştirmiyorum çünkü salatamızın içine soya sosu eklediğimiz için çok tuz koyarsak çok tuzlu olur. Soya sosumuz içerisinde de tuzu vardır. Etimiz pişene kadar da patlıcanımızı kızartacağız. Evet arkadaşlar, arada etimize de bakmayı unutmayalım. Soğanlarımız suyunu çıkarmış, etlerimiz çekmiş. Şimdi bunun üzerinden 2 yemek kaşığı kadar soya sosu ekliyorum. İsterseniz fazla da ekleyebilirsiniz. Soya sosu sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Güzelce bir karıştırıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir su bardağı 2 parmak az su koydum ben. Video çekilmemiş. Suyumuz kaynadıktan hemen sonra tenceremizi kenara alıp kısık ateşte 15 dakika pişiriyoruz.
Etimiz beklerken de ayrı bir tavada hazırladığımız patlıcanı pişiriyoruz.
Tavamıza biraz sıvı yağ ilave ediyorum.
Patlıcanlarımız güzelce kızarana kadar kavuracağız burada. Patlıcanlarımız güzelce böyle çıtır çıtır olup pişti. Şimdi bunu kenara alıyorum. Etimiz pişti. Bayağı suyunu çekmiş. Arkadaşlar bu arada demin ben göstermeyi söylemeyi unutmuşum. Bir adet domatesi kesiyoruz. Etimize ilave ediyoruz. Domates de suyunu bırakana kadar pişireceğiz biraz. Ne kadar da uzun sürüyor diye düşünmeyin, merak etmeyin. Ne kadar iyi pişerse etimiz o kadar yumuşak, o kadar da lezzetli oluyor. Domatesimiz yumuşayıp pişene kadar bekletiyoruz bu şekilde. Bakın arkadaşlar, domateslerimiz bayağı yumuşamış, kaybolmuş bile. 2 diş sarımsağı ince ince kestim. Bunları ilave ediyorum. Bir de kestiğimiz bu biberleri ilave ediyorum. Marine yapıp hazırladığımız havucumuzu da ekliyorum. Biraz yumuşasın diye. Bunu da karıştırıyorum. Kapağını kapatayım. 5 dakika bu şekilde beklesin kısık ateşte. Biberler yumuşasın. Salatamız da bitmek üzere. Biberlerimiz, havuçlarımız yumuşadı. Üzerine hazırladığımız patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. 6 adet de çeri domatesi ikiye bölüp hazırladım.
Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Şimdi seçtiğimiz servis tabağına alıp servis yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde salatamız bol soslu hem de çok lezzetli olmuş. İnanın bana, çekimden sonra dayanamayıp hemen salatayı bitirdim. Bu gibi tariflere devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Tarif videom hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi her zaman beklerim. Buna benzer başka tarif videolarımı açıklama kısmından bakarak izleyebilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.